Sayın Hocam, Yasin suresi 40. ayette gece gündüzün önüne geçemeyeceği söyleniyor. Buna göre Ramazan ayının 27. gece yarın akşam olmuyor mu? Saygılarımla.
Mehmet TURKMEN gözünden de hiçbir şey kaçmıyor yani. Haklı. Vallahi çok doğru. Çok doğru söylemiş yani. Bak o hiç aklıma gelmemiş. Değil ki hatırlattı. Şimdi önemli bir şeyi hatırlattı. Benim dikkatimden kaçmış. Teşekkür ederiz Mehmet Bey'e. Şimdi bütün her şeyi alt üst eden bir şey geldi. Şimdi açın bakalım Yasin suresinin 40. ayeti miydi? Diyor ki Allah-u Teala leşşemsu yenbagî leha en tudrikel kamar. Güneşe ayı yakalamak yakışmaz. Yani güneşin böyle bir görevi yok. Güneş kendi yörüngesinde, ay kendi yörüngesinde döner. وَلَلْلَيْلُ سَابِقُ النَّهَارِ. Gece de gündüzü geçemez. Yani Ramazan'ın birinci günü ne zaman başlar buna göre? Güneşin doğduğu zaman başlar. Ama oruca tan yeri ağardığı zaman başlamamız lazım, özel bir emirden dolayı. Birinci günü güneşin doğduğu andan itibaren başlarsa birinci gecesi hangi gece olur? Birinci gününün gecesi olur. Şimdi bizde gelenekte gece gündüzden öncedir. Önce gece sonra gündüz gelir. İşte cuma gecesi denir, ondan sonra cuma günü gelir.
Perşembe gecesinde yani.
Perşembe gecesi denir, perşembe gelir. Şimdi Ramazan eğer gece, bakın şuna bakın. Eğer gece gündüzden önce geliyorsa Ramazan ayı ne zaman bitmesi lazım? Son günü güneş batınca bitmesi lazım değil mi? O zaman bayramı niye güneş battıktan sonra yapmıyoruz? Ertesi gün güneşin doğmasından sonrasını bekliyoruz. Kurban bayramı da öyledir. Şimdi burada çok temel hata var. Ama bakın öyle bir şey ki biz de çocukluktan beri buna zihnimiz alıştığı için bu hatayı ortaya çıkarmayı Cenab-ı Hak bize nasip etti ama gene biz unuttuk işte, Mehmet Bey hatırlattı. Yani bu alışkanlıklar çok kötü bir şey. İnsan farkına varmıyor biliyor musunuz hata yaptığının, yanlış konuştuğunun farkına varmıyor. O zaman gündüz geceden önce geliyorsa ki öyle, ayet bunu açıkça söylüyor. وَلَلَّيْلُ سَابِقُ النَّهَارِ. Gece gündüzü geçemez diyor. O zaman 27. gece ise eğer, bu gece mi yarın gece? Bu 26. gece. 26. gece oluyor da yarın gece. Fakat tabii her şey öylesine bozulmuş ki, mesela bu tür konularda hiç kimse gelip de meseleyi tartışmıyor. Şimdi niye insanlar kaçıyor onu anlayamıyorum. Niye kaçmasın ki? Bizim elimizde bu delil var. Peki ne delil getirecek?